Kırmızı lekeli akne probleminiz mi var? Akne, ciltte yağ dengesinin bozulması ve bakteriyel floranın değişmesiyle ortaya çıkan bir hastalıktır aslında. Akne bir cilt problemidir ve mutlaka hekimle görüşülmeli ve buna yönelik ilaç tedavilerine başlanmalıdır. Akneli bir cilde sahipseniz, yaşınız kaç olursa olsun iz kalmaması ve leke oluşmaması için sıkma işlemi yapmamalı ve o aknelerle oynamamalısınız. Lekeleri baskılamak ve o kırmızı akne görüntüsünü yatıştırmak amaçlı ne kullanabilirsiniz? bir. C vitamini serumlar. iki. Retinol içerikli kremler. üç. Yaşınıza ve cildinize uygun güneş kremleri. Biz profesyonellere geldiğinizde sizin için ne yapabiliriz? bir. Detaylı profesyonel cilt bakımı. iki. Akne kurutucu mezoterapiler. üç. Profesyonel kullanıma uygun akıllı akne kurutucu peelingler. dört. Dermapen, altın iğne, fraksiyonel lazer gibi hem skarı tedavi etmemizi sağlayan hem cilt florasını düzenlememizi sağlayan agresif işlemler. Ve beş. Enzim peeling sistemleri. Cildinize doğru ürün kullanarak, işinin ehli hekimlerde doğru işlemler yaptırarak daha sağlıklı bir cilde sahip olabilirsiniz.